Bak Salih gel buraya, yanıma gel bak.
Ha tamam oldu.
Bir resmini çeksin bak Çetin abi gel.
<laughs> Ha tamam oldu. Dur ya tamam tamam.
Yanıma gel bak. Gel. Bak burada bak.
Sen niye? Ha tamam oldu.
Bakmıyor ki Salih. Biliyorum hiç sevmiyorsun.
<laughs> He?
Videoda abi senin telefon. Ha çekiyor mu? Ha tamam.
Videoda biliyorum. Biliyorum resim.
Çekiyor diyor yana ne diyor Salih.
Ha. Oo. Gel abi şuradan yürüyerek çıkıverelim bakalım.
Tamam.
Şeye gidiyoruz İlhan'a, Aldayı'ya gidiyoruz. Ne <laughs> oldu?
Araba baktı ya.
Gel gel.
Ha, Mami.
Ya siz bir şey zahmet etmeyin olsun.
Kime nereye gidiyorlar ha? Nereye gidiyorlar?
Ali dayıya gidiyoruz.
Ha?
<laughs> Biz bir saattir sizde oturuyoruz, gelmedi.
Ya.
Ben devalara gittim de geldim.
Ha yeni
Ha,
Koydum gerisini yok.
geldi.
koyunları gütmüş de gelmiş.
Ha biraz yok biraz koydum geldim ya.
Biz bir saattir sizde oturuyoruz.
İçeri koydum bu arada. <laughs> Benim işte böyle.
Bakkal mı geldi köye?
Ne?
Şey,
Bak.
Hiç sorma abi.
çamaşırcı,
Çarşaf çarpı
Her
bakkalcı, bir şey.
ya.
gün 2-3 tane hurdacı geliyor. Lan arkadaş.
Çarpma çıktı mı ne tencereci mi?
Her gün 2-3 tane hurdacı geliyor.
<laughs>
Evet. Telefon ne markası abi o? Samsung mu?
Bu Samsung Note 9.
Ha, güzel onun da kamerası ha.
Çok güzel.
Gerçekten de kalite.
Seninkinden iyiydi. <laughs> Yok seninki.
Benimki Oppo. Bilmiyorum. İyi de aldık. Onu da biz de kamerasını iyi de aldık vallahi.
Yo bu bir numara Samsung'un.
Anam. Ha doğru bir ara. Tamam tamam.
He yavrum.
Yok oğlum Erkan geliyor.
İkisi birisi şeylerin ya.
Erkan geliyor.
Tam işte yan yana değil mi?
Alsaydık var.
Yo yan yana değil. Ben o zaman nereye
Tamam bırak gelin ya gelin ya tamam.
Ya olsun.
Yok lan
Olsun ya Çetin abi.
Olmaz olmaz al getir oğlum o zaman.
Erkan gideceğiz diye.
Çetin abi.
Tamam olsun gel.
Siz zahmet etmeyin ya.
Yok yok.
Bak bak kavuna bak kavuna.
Olsun ya şimdi.
Oğlan geliyor.
Bu senin miydi?
Ha benim traktör abi.
Senin de evet.
Bak bak köpek de orada. <laughs>
Bu iyi ki bağlı.
O bağlı o sürüyor.
Bizim her şey burada.
Şeydir.
Bizim köyde bir tane saldırdı bana, çok korktum.
Allah Allah.
Vallahi. Üstüme bir geldi.
Çetin abi gel. Bak burada sarımsaklı burada.
<laughs>
Senin de yer. <laughs>
Aynen burayı yaptın. Aynen alçakmış be.
Ya.
Şeyde videoda yüksek gözüküyor.
Hiç sorma abi. Videoda yüksek görünüyor.
Evet.
Geldi.
Biraz daha dediğin gibi şey yapmak varmış.
Ha canlı yayın ya.
Yani 1 metre olsaydı
Hah.
Ha geliyor telefon hemen.
yeterdi.
Aynen abi. Bir metre daha
1 metre yüksek.
Hemen başlamış.
kaldırabileymişiz.
Evet.
Dedi ki çatıcı da aşağısı dedi yüksek oluyor o zaman dedi. Burayı yüksek yapınca dedi. Ayarlayamadı vallahi işte.
Şimdi şura kaldı. Şeyden buralar işte duvarları.
Annem burayı işte yapacağız.
Az kalmış daha bayağı var ama.
Ha bura kaldı.
Burası kaldı.
Evet. Şu
Daha var.
Bitmiş
Burada da
taşları aşağı büyükçe bir duvar örecek.
Ha.
3-4 tane hindi var burada.
Şeye yığdık abi. İçeri. Damın üstüne yığıyoruz böyle.
İyi ki burayı kapattın
Yaptıktan
Burada da
da.
sonra mı?
Ha ya.
3-4 tane hindi kaldı.
Böyle şimdi
Yaptıktan sonra.
Orada hani rutubetsiz yer yani.
böyle
Hiçbir şey
Ha.
ayırıyorum irilerini,
olmuyor.
Çok güzel maşallah.
Burada da 3-4 hindi kaldı.
ufaklarını buraya ayırıyorum.
Nerede?
Allah'ım hayırlı müşteriler nasip
Ha hindi.
Senin
<laughs>
etsin.
Amin amin.
keçi duruyor mu?
Ufakları
Sattın mı?
Ne?
burada kalıyor.
Keçi.
Ne diye?
Duruyor.
Hani iki elden ayırıyor.
Ha keçi de burada.
Keçili.
Satmadın değil mi?
Yok ya.
Yok.
İyi.
İrilerini böyle ayırıp
Benim işim belli olmaz diyordun da.
Keçiler duruyor. Ya benim işim belli olmaz. Satarım yine. <laughs>
Her biz gidiyoruz.
Sadece
Ya Salih'in kulaklarını yiyeceğim bunu ya.
Daha gide satarım, hepsini satarım. Ya dur ya, etme ya. Hayır bilmem.
Böyle bunları bağlayacağım gayrı, top edeceğim. Böyle örteceğim.
Satarız belki de, ne edelim, bir müşteri bulduk mu?
Tamam ana gel abi. Şuradan
Maşallah. Beyaz altın.
Hazır parayı ver cebime harcarım, ne diyeyim.
Allah vermiş yeriz, ne edelim.
Çetin abi.
Nerede? Ha poşeti.
Böyle kopuyalı çok.
Gel.
Direkt Ali dayıya mı çıkalım yoksa şey mi?
Yok.
Buraya mı Erkan'lara mı çıkalım?
Fatih, Ali
Efendim.
Nasıl edelim hadi?
dayıdan narini veriyoruz buraya.
Ha o zaman şuradan Ali dayıya çıkıverelim gelin.
Şey çıkmıyor mu?
Hadi dayıya çıkalım he.
Ha gelin.
He?
Oradan mı gideceğiz?
He?
Bu taraf.
Ha ana buradan daha kolay.
Öyle mi?
Buradan çıkmıyor mu?
Çamurda nereye çıkardım ben adamları düşürürüm de.
Buradan diyor
Ha,
Gel abim gel.
abin.
Gel.
merdivenden.
Ha, buradan daha kolay şimdi. Orası çamur.
Tamam.
Allah için. Bak Erkan'ın arabası burada.
Erkanlara orayı da yeni yaptı Erkan.
<laughs> İşte siz her yeri biliyorsunuz abi.
<laughs> Vallahi aynen öyle.
İşte mevlüt yapmıştık şurada köy konağında. Geçen komşularımızın mevlüdü vardı.
Ben onu izlemedim. Çok mu oluyor?
Yeni daha işte Erkan dün akşam evvelsi akşam atmış.
Tamam o zaman. Yokuz ya biz 10 gündür.
Ha gel abi gel buradan. Gel buradan abi.
Oğlum önden bir tanesini alıverelim. Abi istersen şuradan.
Ha tamam abi.
Böyle yapayım da. Evet, Ali dayıya gidiyoruz.
Evet.
Fatih'le görüştük.
Hep beraber.
Kahvemizi içtik. Hep beraber gidiyoruz.
Burası da dayımın evi.
Neresiydi bu?
Dayım bak orada silaj dolduruyor. Kolay gelsin dayı.
Ha, o bir dayın, evet.
Hı hı.
Selamünaleyküm, hoş bulduk. Onda mı YouTube var galiba?
<laughs> Hı hı. Dayım da devam bizden beraber yani.
<laughs>
Ali dayıya gidiyoruz da. Abi hoş geldin.
Kolay gelsin. Allah kolaylık versin.
Vay be. Ha, vay.
Gel. Gel abim. Erkan'ın evi işte zaten burası. Erkan'ın evi orası.
Ha.
Arkamızdaki yer. Ali dayıya yaklaştık.
Ali dayının burada bir erik vardı yoluyorlardı da.
İşte. Ha ha ha. <laughs> Geldik geri.
<laughs>
Geldik abi geldik. İnşallah Ali dayı evdedir. İnşallah evdedir.
Ha, bu erik de ağaç vermişti, evet.
Ha. Erik burada abi işte.
Şuradan da kışın kayıyorlardı hep.
Ha. Hepsini biliyorsun sen işte.
<laughs>
Ali dayı. Ali dayı.
Ali dayı yok evde.
Arayalım bakalım bir.
Gibi gözüküyor.
Kezban evde.
Ali'den de antika bir traktörü var ha.
Ha ha.
Ford.
Bir yerden sesi çıktı.
Dur Ali dayı. Ali dayının sesi geldi. Gel abla gel.
Ali abinin sesi.
Yok.
Ali dayı. Ali dayı.
<laughs> Sese bak ya. Çok güzel mübarek.
Bir yer var mı ki? Yok, almamışlar.
Dik mi çekiyor beni?
Silkele.
Taktı dike ya.
Sen kafasına düşer mi? Ay o yana gitti. Neyse bir şey olmaz.
Vallahi yaralı alan varsa gitti.
Abi yeter yeter.
Ya silkelesin ağzını örtüsü ziyan olup böyle sürüyorlar. Varsa silkele ya.
Göremiyorum. Ucunda varmış. Ha, ucunda var da düşmüyor.
Bak daha demek ki kendini bellememiş.
Gelmiyorlar.
Ucunda var da düşmüyor.
Aynen. Tamam.
Bak mübarek insan düşüyor.
İşte hep yollara.
Gidiyor, yakala anne onu.
Tut.
Sizi mi çek?
Çekiyor öyle.
Tamam.
O çekiyor şu an, tamam. Oy. Çok tatlı maşallah. <laughs> Oy, çok tatlı maşallah. Benim kızım da bunu çok sever.
Çeksene abi.
Yo yo çekiyor zaten. Video çekiyor.
Diğerleri çekiyor.
Oo. <laughs> Dur video çekiyor. <laughs> Al al senin tamam. Oo. Al al. Bana ver bana. <laughs> Ha? Ver ben fotoğrafını çekeyim.
Tamam mı?
Tamam canım benim. Evet sevgili YouTuber arkadaşlarım, bugün 10 Eylül 2020. Bundan önceki gezilerimizi maalesef bir kaza sonucu böyle yanlış bir şeyler silerken hepsi birden silindi. Şimdi yeni YouTube videoları size atacağım. Şimdi burası Ümraniye Belediyesi'nin Millet Bahçesi yaptığı yer. Yani burası böyle şu gördüğünüz mavi bisiklet yolu ve yürüyüş yolu yan yana yapmışlar.
İnsanlar akar akar geliyor bak.
Çok güzel. Oraya araç falan giremiyor. Böyle bu tarafa doğru da uzuyor. Böyle gidiyor. Ama burası böyle botanik bahçe gibi yapmışlar. Ufak ağaçlar falan çok güzel. Burada sayısız piknik masası var. Sayısız yani. Burada, arkada, şu tarafta, diğer şu arkalarda. Yani hiç kimsenin masa bulamama gibi bir şansı yok. O kadar güzel yer. Helal olsun.
Ben para verip aldığım için.
Evet, işte çiçekler falan. Buradan yapay şelaleler yapmış, dere yapmış. Burada zeytin ağaçları. Burada da yine zeytin ağaçları var. Böyle harika bir yer yapmışlar. İsterseniz şurada da şelalelerin etrafında piknik yapmak yasaktır diyor galiba böyle. Burada da bir uyarı levhası var.
Böyle biz bugün Gülo'yla geldik bu tarafa doğru. İşte şimdi de kahvaltımızı yaptık Gülo'yla. Şimdi nasipse gideceğiz. Yani yaklaşık 2 saattir herhalde buradayız. Bayağı bir yürüyüş yaptık, bir tur attık.
Gözleme yedik.
Ondan sonra lezizdi yani. Hemen biz kalkalım, şu hanımefendiler gelsin buraya. Gülo arkada kaldı tabii mecburen her zaman gibi. Başka YouTube videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.